Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ecmaîn. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi zidni ilma ve fehma ve elhikni ve elhikna bis salihin. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Subhaneke la fehme lena illa ma fehhemtena inneke ente cevadul kerim. Kıymetli kardeşlerim, hadis-i şerifte buyurulduğu gibi bugün ağız tadını bozan ölümü hatırlayacağız. Ayet-i kerimeler ve hadis-i şeriflerde dünya hayatının kıymeti ve asıl olan ahiret hayatının önemli olduğunu vurgulayan birçok ayet-i kerime ve hadis-i şerif vardır. Bakın Allahu Teala Ali İmran suresinde kullu nefsin zâikatul mevt, her nefis ölümü tadacaktır. Ve innema tuvaffawna ucurakum yevmel kıyame. Sonra kıyamet günü yaptıklarınızın karşılığı tas tamam verilecektir. فَمَنْ زُحْزِحَ عَنِ النَّارِ وَاُدْخِلَ الْجَنَّةَ فَقَدْ فَازَ. Kim cehennemden uzaklaştırılır da cennete konulursa, kim cehennemden uzaklaştırılıp cennete konulursa fakat faz. Bu işte büyük bir başarı, muradına ermedir bu. O kişi muradına erer. وَمَا الْحَيَاةُ الدُّنْيَا اِلَّا مَتَاعُ الْغُرُورِ. Dünya hayatı bir oyalanma, bir aldatıcı metadan faydalanmadan başka bir şey değildir. Hakikaten kıymetli kardeşlerim, dünya hayatı sadece bazı işlerimizi görme, yeme, içme ve ihtiyaçlarımızı bu dünyada karşılama ve fazlasını ise bırakıp gitmektir. Bundan başka bir şey değildir. Bakın Allahu Teala مَا تَدْرِ نَفْسٌ مَاذَا تَكْسِبُ غَدًا وَمَا تَدْرِ نَفْسٌ بِأَيِّ أَرْضٍ تَمُوتُ. Bu da Lokman suresinde geçer. وَمَا تَدْرِ نَفْسٌ مَاذَا تَكْسِبُ غَدًا. Yarın hiç kimse ne kazanacağını bilemez. وَمَا تَدْرِ نَفْسٌ بِأَيِّ أَرْضٍ تَمُوتُ. Hiç kimse de nerede öleceğini bilemez.
Hakikaten yarın hangimiz işe gidecek, hangimiz gidemeyecek, yarın hangimiz planladığı işi yapabilecek, planladığı yere gidebilecek, bunu bilmemiz imkansızdır. Çünkü her birimizin önünde engeller çıkabilmektedir. Yani sadece yarın ifadesinde gün olarak yarını değil, önümüzdeki günler, aylar ve yıllarda da karşımıza çıkacak nasipleri bilemeyiz. Yani kendi gayretimiz yetmez, kendi çabamız yetmez. Allah'ın takdiri şarttır bu işte. Önemli olan doğru, düzgün yaşamaktır kıymetli kardeşlerim. Hiç kimse de nerede öleceğini bilemez diye buyurur. Evet, hakikaten öyle. Hangimiz nerede ölecek, nerede defnolunacak, bir mezara sahip olabilecek mi? Onu işte bilemeyiz kıymetli kardeşlerim. فَاِذَا جَاءَ أَجَلُهُمْ لَا يَسْتَأْخِرُونَ سَاعَةً وَلَا يَسْتَقْدِمُونَ. Ecelleri geldiği an ne bir an ileri ne de bir an geri bırakılır. Bir an dahi. Kıymetli kardeşlerim, burada da hiçbirimizin kendisine biçilmiş nasipten öte bir nefes daha fazla alma söz konusu olamaz. Bu ne bizim elimizde, ne bizim gayretimizde, ne de başka bir şeydedir. Allahu Teala'nın bize takdir ettiği kadar yaşarız. Ondan sonra ecelimiz geldiği vakit bir nefes dahi fazla veya eksik almadan her birimiz bu dünyadan göçeceğiz. Benzeri ayet-i kerimeler çok fazladır. Sadece bir kısmına değiniyoruz. Burada bize ders var kıymetli kardeşlerim. Dünya hayatında ölçülü olmak, ölçülü yaşamak adına bizim dünya hayatının mahiyetini, geçiciliğini, sadece aldatıcı meta olduğunu bilmemiz açısından çok ayet-i kerime vardır kıymetli kardeşlerim. Ya eyyühellezine amenu. Bakın bize ölçü veriyor. Ey iman edenler! La tulhikum emvalukum ve la evladukum an zikrillah. Sakın sizin mallarınız, evlatlarınız sizi Allah'ın zikrinden, yani ibadetinden, başta farzlar olmak üzere alıkoymasın. Sakın ha. Hakikaten insan işe çok dalar, çok uğraşır, bazen işini ibadete tercih eder. Evlat sevgisi ağır basar, ibadeti insan ihmal edebilir. Allahu Teala bizi uyarmaktadır. وَمَنْ يَفْعَلْ ذَٰلِكَ فَاُولَٰئِكَ هُمُ الْخَاسِرُونَ. İşte hakikaten dünyaya dalıp mal evlat peşinden gidip Allah'ı unutanlar hakikaten hüsrana uğrayacaklardır. وَاَنْفِقُوا مِمَّا رَزَقْنَاكُمْ. Size verilen rızıktan infak edin. Min kavli en ye'tiye ahadekumul mevtu. Ölüm gelmeden önce, ki ölüm geldiği zaman feyekule rabbi levla akharteni ila ecelin qarib. Ya Rabbi beni biraz daha bu dünyada bıraksan, ecelimi biraz daha geciktirsen de feasaddaka ve ekun minas salihin. Malımdan tasadduk etsem de iyilerden olsam, salihlerden olsam demeden önce, yani son nefes gelmeden önce Allah'ın verdiği rızıktan infak edin diye buyurur. Kıymetli kardeşlerim, geçtiğimiz iki günde infak konusuna değinmiştik. Bu ayet-i kerime ile ilgili tefsirlerimizde şöyle bir yorum yer alır müfessirler tarafından. Tasadduk etmek, maldan infak etmek o kadar önemlidir ki insan son nefesi geldiğinde namazdan, oruçtan bahsetmez veya başka başka işlerden bahsetmez. Malından tasadduk etsem, malımdan tasadduk etsem de iyilerden olsam. Hakikaten malından tasadduk eden, başta zekat olmak üzere bunu yapan kimse manevi anlamda hakikaten kazanç elde eder, hakikaten mesafe alır, hakikaten iyi olur. Yani Allah için, sırf Allah rızası için malından harcayan kimse hakikaten o esnada kötü bir insan olsa bile Allahu Teala onu iyilerle karşılaştırır, iyilere katar, onun günahlarını siler kıymetli kardeşlerim. وَلَنْ يُؤَخِّرَ اللّٰهُ نَفْسًا اِذَا جَاءَ أَجَلُهَا. İşte hiçbir nefis için ölüm ertelenmez. Ölüm geldiği vakit, eceli geldiği vakit hiç kimse için erteleme yoktur. Vallahu habirun bima ta'melun. Allah yaptıklarınızdan hakkıyla haberdardır.
Bakın benzeri bir ayet kerimede hatta izâ câ ahadahumul mevtu kâle rabbi irci'ûn. Ya Rabbi, ecel geldiği vakit Ya Rabbi beni dünyaya geri döndürsen lealli a'melu salihan fîmâ teraktu kella. Umulur ki yapmadığım, terk ettiğim salih amelleri yapayım. Aklım başıma geldi der. Ama Allah-u Teala kella inneha kelimetun huve kailuha. Bu sadece öylesine söylenmiş bir sözdür. Hakikaten insan kendisine çeki düzen vermediği zaman son nefes geldiğinde nasıl ki tövbe kabul olmuyor ise aynı şekilde hiçbir yalvarma fayda vermeyecektir. Burada ölüm gelmeden önce kıymetli kardeşlerim, ecel gelmeden önce bilinçli bir şekilde yaşamaya gayret etmemiz gerekiyor. Farz namazlarımızı kılmamız gerekiyor. Bir Müslüman için birinci şart bu. İkinci şart zekatını vermesi gerekiyor. Bunlar yapılmadan kıymetli kardeşlerim, insan iyiliğe adım atamıyor. Evet, namaz kılmayan, zekat vermeyen, görünürde bazı iyi halleri olsa bile zaten namaz ve zekat vermediği için, ibadetlerin büyüğünü yapmadığı için büyük günahlar işlemiş oluyor. Bunun şeytanla az işi kalmış oluyor. Şeytanın da bu işi, onunla işi zor değildir. O yüzden onunla çok uğraşmaz. O gibi kişiler kendilerini avuturlar. Namazını ihmal eden, zekatını vermeyen, orucunu tutmayan, ben şöyle iyiyim demeyle olmuyor. Çünkü evvela Allah'a karşı nankörlük yapan kimse iyi olmaz. Allah'a karşı nankörlük yapan bir kimse iyilerden sayılmaz. İyi olsa evvela Allah'ına karşı iyi olur. Allah'ın verdiği nimetlere, Allah'ın verdiği emirlere itaat eder. Namaz kılmayan bir anlamda Allah'a isyan etmiştir. Bakın, فَاِذَا نُفِخَ فِي الصُّورِ فَلَا أَنْسَابَ بَيْنَهُمْ يَوْمَئِذٍ وَلَا يَتَسَاءَلُونَ. Hani bu dünyada evlatlarımıza çok düşkünüz, çok uğraşırız, her şeyi onlar için yaparız. Ama kıyamet geldiğinde nesep bağı kesilir.
Yani ahirette herkes fert olarak gidecek, kimse kimseyi düşünmeyecek. Anne orada evladına sahip çıkmayacak. Evlat anne babasına sahip çıkmayacak. Bu dünyada imtihan içindir. Evet, bir takım tatları vardır. Evlat tatlıdır, mal tatlıdır. Dünya hayatının süsleridir. Ayet-i kerimede buyurduğu gibi. Ama bilinçli yaşamak da bizim görevimizdir. ثَقُلَتْ مَوَازِينُهُ فَاُولَٰئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ. Kimin işte bu anlamda tartısı, amelleri ağır gelirse işte onlar kurtulurlar. وَمَنْ خَفَّتْ مَوَازِينُهُ فَاُولَٰئِكَ الَّذ۪ينَ خَسِرُوا أَنْفُسَهُمْ ف۪ي جَهَنَّمَ خَالِدُونَ. Tartıları hafif gelenler, yani iyilikleri az olanlar kendi nefislerine, kendi kendilerine yazık etmişlerdir. Kendilerine yapmışlardır bu haksızlığı. Onlar cehennemde ebedi kalacaklar. Kıymetli kardeşlerim, bilinçli yaşamak, dün de geçen bir ayet-i kerimede ifade etmiştik. Yu'til hikmete men yeşâ, Allah dilediğine hikmet verir. Ve men yu'tel hikmete fakat utiye hayran kesira. İşte Allah kime şu bilinci verirse, iyi ile kötüyü ayırt etme feraseti verirse, dengeli yaşama bilinci verirse ona çok hayırlar vermiştir. Şeytan, Allah-u Teala'nın da şeytana verdiği bir vasıf, şeytan çirkini güzel göstermeye muktedirdir. Şeytan icabında kötü, çirkin bir şeyi bile insana güzel gösterebilir. Burada aldanmamak gerekiyor. Her şeyi ölçülü kullanmak gerekiyor. Her şeyin emanet olduğunu bilmek gerekiyor. Her şeyden hesaba çekileceğimizi bilmek gerekiyor. Maldan dolayı hesaba çekileceğiz, evlatlardan dolayı hesaba çekileceğiz, anne babadan dolayı hesaba çekileceğiz. Her şeyden dolayı hesaba çekileceğiz. Bu imtihandır. Bazen iyidir. Evlat iyi olursa o evlatın iyiliğiyle beraber Allahu Teala sadece o evladı iyi yetiştirdiği için ahirette onun kurtuluşuna vesile kılar. Belki bütün günahları o yüzden siler. Ama tersi de Allah muhafaza olabilir. Sadece evladına karşı görevini yapmadığı için anne baba ahirette hesap veremeyebilir, kurtulamayabilir. Her şeye karşı dengeli olmak gerekiyor. Her şeyi ölçülü kullanmak gerekiyor.
Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin başta söylediğimiz hadis-i şerifinde ağız tadını bozan ölümü de akıldan çıkarmamak, her daim hatırlamak gerekiyor. Cenab-ı Hak cümlemizi dünyanın fitnesinden, fesadından, aldanmasından muhafaza eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayy ala salah. Hayy ala salah. Hayy alel felah. Hayy alel felah. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah. Muhammedun Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem. Allahümme Rabbe hâzihi daveti tâmme ve salâtil kâime âti Muhammeden el vesîlete vel fadîle ve derecete rafi'e ve b'athu makâmen mahmuden illezî vaadteh inneke lâ tuhliful mi'ad. Allahümme leke sumtu ve bike âmentu ve aleyke tevekkeltu ala rizkike aftartuk. Allah'ım senin rızan için oruç tuttum. Sana iman ettim, sana tevekkül ettim. Senin verdiğin rızık ile iftarımı açıyorum. Amin.